Kedilerle yaşamanın zorluklarından biri çay sever olmak. Eğer elimde bir bardak sıcak çay varsa bunu hep sakınıyorum kedilerden. Çünkü ne yapacakları hiç belli olmuyor. Kah pencerede, kah minderde, kah yerde, kah duvarda hareketli ve özgür canlılar. Hiçbir şey onları kısıtlamıyor ve bilmiyorlar yani kendilerine zarar vereceğini. O yüzden zorlanıyorum. Kedilerle yaşamanın zorluklarından ikincisi de sürekli bir yerlere tırmanmaları. Böyle masalara, koltuklara, televizyonun üstüne. Videolarda görüyoruz zaten sık sık kaza yapıyorlar, bir şeyleri deviriyorlar. Ama çok tatlılar. Kedilerle yaşamanın üçüncü zorluğu birbirlerine zarar vermeleri. Tırnaklarını kesmiyorum özellikle çünkü doğada onlar için gerekli bu tırnaklar. Ama böyle oyun oynarken birbirleriyle boğuşurken bazen hırçınlaşıyorlar ve özellikle gözlerine çok fazla zarar veriyorlar. Bunların hepsi benim elimde büyüdü. Doğdukları zaman anneleri balkona getirdi ve hastalıklarında, beslenmelerinde, büyüme aşamalarında hep onlarla birlikteydim. Böyle birbirlerine zarar vermeleri de insanı üzüyor. Kedilerle yaşamanın zorluklarından bir tanesi de böyle her yeri merak etmeleri ve her yeri karıştırmaları. Özellikle aile üyeleri kedilerden hoşlanmıyorsa bu oldukça zor bir durum. Kediler çok oyuncu canlılar. Böyle oyunu, eğlenceyi, atraksiyonu seviyorlar ve sürekli gördükleri araçlarla, eşyalarla oynamak istiyorlar. Bu çoğu kişi için zorluk olabilir ama benim için problem değil.
Dişi ya da erkek fark etmez. Eğer evde bir kedi varsa ev işlerini yapmak bazen daha uzun sürebilir. Kızım, düzeltelim mi? Hı. Dur bakalım. <laughs> Şimdi burayı toparlayayım. Oraya gelir. Burayı toparlayayım. Buraya gelir. Küçük bir çocuk gibi, bebek gibi. Şimdi bu köşeyi toparladık. Şimdi buraya yapalım. Şöyle buraya geldi. Benim elim nereye gitse o da oraya geliyor. Buraya toparlayayım dedim. <laughs> Tamam, bu köşeyi yapayım. Sen orada oyna. Ben buraya yapayım. Ha. Şimdi izin verdi. Evet. Şimdi yine geliyor. Ama gerçekten kedi seviyorsak bu da problem değil. Kediler yüksek yerleri sever. Evlerde çoğu kez fark etmediğimiz tehlikeler mevcut. Bunlardan bir tanesi de kediler için yükseklik. Şöyle bir algı var. Kediler her zaman dört ayak üzerine düşer. Evet, bu doğru ama artık her şey değiştiği gibi dünyanın, iklimlerin, evcil hayvanlar da değişti. Kalitesiz ama yağ içeriği yüksek mamalar sebebiyle hızlı kilo alıyorlar. Ulaşabilecekleri gıda kaynakları kısıtlı olduğu için bazen sağlıksız kilo alıyorlar ve bu da onların doğuştan gelen özelliklerini bozuyor. Mesela dengelerini. O yüzden yüksek yerlere çıktıklarında dikkat etmemiz gerekiyor. Bu da kedilerle yaşamanın zorluklarından bir tanesi. Aman canım sen de kedi işte diyemeyiz. Her yerde görüyoruz. Kediler sürekli kaza yaşıyorlar ve sakatlanıyorlar.